Ne oluyor? Lan ne oluyor? Çantayı ciddi misin? Hmm, hmm. Çok güzel.
What?
Hmm, bunu kim yaptı?
Huh?
<gasps> Vay canına, güzel. Ne? O şarkı çok kötü ya. Daha fazlası pompalı zamanı. Gelsin kanalı.
A few minutes later.
Uzun bir süre sonra. Abi vurma abi abi abi. Dönmeyin lan. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz. Neredeyim lan?
Uh.
Ne? Ya şimdi ne yapacağım?
Hmm. Aha.
<gasps> Yanımda bir tüy vardı. Niye? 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 Görüşürüz. Evet.
Uh-oh, SpaghettiOs!
İşte gidiyorum. İnsanlar için. Ya. Ya. İnsanlar. Clutch yapabilir. Ya. Ah, biz buradan gideceğiz. Sen ama ne, ne oldu lan? Bu ne lan? Oha. Evet, gene bir robot çöpü. Başarısız bir deney. Ah. Durun, ben yaşıyorum.
I'm still alive.
Merhaba. Ee, merhaba.
Uh, yeah?
Hı?
Huh?
Sen bunu hak etti. Hayır, onu vurmayacaksın. Şifonu çekmen lazım. Ondan sonra üstüne sıç. Ve biter. Alarm çalıyor. Millet çabucak koşmamız lazım. Durun, ben de oynayacağım. Ay. Ben de geliyorum.
Çabuk. Orada orada adam. Orada adam var. Lan gidin gel. Aman tanrım örümcek. Robot her şey duruyor. Ama ne? Hey millet, o planı uygulayamayacağız. Ne? <gasps> İşte oyun zamanı. Şunu sifonu çekeyim. Bunu onlar istedi ve istediklerini alacak. Aa, gel bakayım. Ne? Ne? Pompalara yazık oldu. Ne ne ne? Vay canına. Cidden. Lan biz niye burada dikiliyoruz? Koşun. Kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz siz o mallar? Güle güle. İş. Üçlü tuvalet çekme. Hı hı. Orada dur, ben insanım. Ya da ne? <gasps>
Two, three,
<gasps>